Efekan oğlum bak sakın dedene gidince yaramazlık yapmayın. Dedem vallahi yaşlar hıt der gider vallahi Efekan.
Ya tamam babacım ya, okulumuz bir tatil oldu bayram gününde. Onda da bir rahat vermiyorsun babacım ya. Evet ya evet babacım, birazcık bize rahat verseniz ya. Fakir dedemi neden yoracağız ki biz, bir şey yapmayız fakir dedeme.
Evet çocuklar evet, siz bir şey yapmazsınız, ben buna eminim. Oğlum bu şehirde var ya sizden yapacağın çocuklar yok. Ulan bu şehrin en, en yaramaz çocukları sizsiniz be. Evet babanız doğru söylüyor çocuklar. Sakın dedeni ve babaanneni yormayın, tamam mı?
Ya tamam anneciğim babacığım, bir şey yapmayacağız ya, sadece eğleneceğiz orada birazcık. Allah'ım ya Allah'ım ya, ulan tatilde bile rahat yok ya bize.
Efekan oğlum söylenmeyi bırak. Ali abin nerede kaldı? Ali Ali nerede kaldın oğlum?
Ali abi, Ali abi nerede kaldın? Ali abi geldim ya, geldim işte. Hadi kardeşlerim bir an önce dedeme gidelim, dedemi çok özledim ben.
Arkadaşlar herkese merhaba. Hemen kanalımıza aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sadece üç saniyeniz var. üç, iki, bir. Sakın diyeyim ha, yaramazlık falan yapmayın. Akıllı akıllı oturun işte hep beraber çocuklar, duydunuz mu beni? Evet evet, sakın bak yaramazlık yapmayın.
Ya tamam anneciğim babacığım ya, bir şey olmaz. Efekan'la kardeşimin yanında ben varım. Ben onlara yaramazlık yaptırmam. Evet babacığım anneciğim ya, yaramazlık yapmayacağız, söz veriyorum size. Hadi in gidelim kardeşlerim. Fakir dedemi çok özledim ben ya. Efekan bak annemi babamı duydun, yaramazlık yapmak yok sakın, tamam mı? Tamam ya tamam Ali abicim, duydum ya, bir şey yaramazlık falan yapmayacağız ki. Efekan kardeşim dedeme gidince korku filmi izleyelim mi, ne dersiniz buna? Hı? Ali abi ne diyorsun sen? Korku filmi mi izleyelim? Tamam tamam izleyelim o zaman. Hayır ya Ali abi, ben izlemek istemiyorum. Çok korkuyorum ben korku filminden. Ali abicim ya, ben bu filmden çok korkmaya başladım. Şuna bakın ya, şuna bakın. Dabbe çıktı bildiğin, çok korkutucu. Efekan kardeşim korkma ya, korkma, bir şey olmaz. Bunların hepsi sadece hayal ürünü. Yani korkacak bir şey yok Efekan.
Çocuklar ne yapıyorsunuz burada? Biz babaannenizle yatıyoruz. Siz ne yapıyorsunuz burada?
He dedeciğim görmüyor musun ya? Ali abim korku filmi izletiyor bize. Çok korkuyorum dedeciğim ya, çok korkuyorum.
Hı, Ali ne yapıyorsun? Çocukları neden korku filmi izletiyorsun? İzleyeceksen sen kendin izlesene Ali.
Ya babaanneciğim bir şey yapmıyoruz, sadece hep beraber kardeşçe film izliyoruz. Efekan birazcık fazla korkuyor. Efekan kardeşim korkma bu kadar. Babaanneciğim ya, fakir dedeciğim ben de çok korkuyorum. Ama izlemek de istiyorum bu korku filmini, çok merak ediyorum.
Çocuklar izleyin o zaman bakalım, izleyin. Biz babaannenizle yatıyoruz. Eğer bir şey olursa seslenirsiniz bize, tamam mı? Sakın korkmayın bakın film izlerken. Bunların hiçbiri gerçek değil çocuklar. Duydunuz mu?
Evet dedeciğim ama ben çok korkuyorum ya.
Neyse Efekan, biz babaannenle gidiyoruz, hadi bakalım. İyi geceler, görüşürüz.
İyi geceler dedeciğim. Kardeşlerim ya şuna bakın. Kadın yiyecek galiba bunların hepsini. Efekan abi ben çok korkuyorum anneciğim.
Ebrar kardeşim ya korkacak bir şey yok, baksanıza şuna. Bunların hiçbiri gerçek değil ki. Hı, Ali abi görmedin mi kadına ne yaptı? Hayır ya hayır, çok korkuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar siz de korkuyor musunuz? Eğer korkuyorsunuz yorumlara yazabilirsiniz korkuyorum diye. Ve kanalıma destek olmak için de abone olup like atmayı sakın unutmayın. Arkadaşlar bu videonun sonuna kadar izleyin. Videoda çok önemli şeyler olacak. Çok esrarengiz şeyler olacak arkadaşlar. Ve videoyu sonuna kadar izleyenlere yorum yapıp onlara yorumlara kalp atacağım arkadaşlar. Hı, Efekan kardeşim gördün mü? Oğlum bu kadın çok korkutucu. Oğlum ben de korkmaya başladım ya Efekan. Hayır hayır korkmuyorum oğlum ben. Ben Malezyalıyım, nasıl korkalım bundan? Efekan abi ben galiba bakamayacağım, çok korkuyorum.
Gelin bakalım çocuklar. Siz demek korku filmi izliyorsunuz he? Şunlara bakın nasıl da korkuyorlar arkadaşlar. Ulan korkaklar sizi. <laughs> Arkadaşlar şimdi onları arayacağım. Ve onları arkadaşlar şimdi çok kötü korkutacağım. Şu gözlerime bakın ya, gözlerim çok korkutucu değil mi?
Ebrar kardeşim var ya, bir anda televizyondan bu fırlarsa ben çok korkarım valla. Evet Efekan abi ben de çok korkarım. Bu camdaki de kim? Ali abi camdan biri baktı sanki. Efekan kardeşim kimse bakmadı ya, sen sadece hayal görüyorsun korktuğun için. Bu kadar korkulacak bir şey yok Efekan ya, rahat ol kardeşim, rahat ol. Of ya Ali abi ben de sanki birinin baktığını gördüm ama. Çok korkuyorum Efekan abi, ben çok korkuyorum, izlemesem mi ya? Ebrar kardeşim eğer izlemezsek biz daha çok korkarız. Odamızda ben vallahi var ya tırsarım, altıma yaparım galiba. Efekan kardeşim altıma yapacaksın. Oğlum sen küçücük çocuk musun Efekan? Ali abi öyle deme ya, baksana şu çok korkutucu. Ve camdan sanki galiba biri baktı bize.
Ee, Efekan şimdi seni nasıl korkutacağım, gel bakalım buraya. O televizyonun içinden çıkacağım arkadaşlar. Ve sonra Efekan ve kardeşlerin hepsini korkutacağım. Gideyim şu duvardan televizyonun içine gireyim.
Hı, Ali abi ben çok korkuyorum ya, çok korkuyorum. Hı, anneciğim bu da ne böyle?
He, çocuklar buraya gelin lan, buraya gelin. Kaçmayın, kaçmayın benden.
Hı, Efekan kardeşim bu ne, kaçın. Ebrar kardeşim kaç. Hayır ya ben çok korkarım, bu da ne böyle?
Kaçmayın ulan, buraya gelin, buraya gelin lan. Sizin hepinizi yakalayacağım ve öldüreceğim.
Hı, Ali abi gelin şu binaya girelim, binanın çatısı güvenlidir, orada bizi bulamaz. Efekan kardeşim koş koş.
He, demek siz binanın çatısına giriyorsunuz he. Gelin bakalım buraya. Sizin şimdi hepinizi yakalayacağım. Benim süper güçlerim var. Süper güçlerimle onları yakalayacağım arkadaşlar. Şu süper gücüme bakın ya, uçabiliyorum arkadaşlar ben. Gelin bakalım buraya, gelin.
Ali abi kaçın kaçın geliyor. Ebrar kardeşim arkada kalma gel. Hayır ya hayır, nereden çıktı bu böyle?
Hadi hadi binanın yukarısına çıkalım, orası güvenlidir. Hayır ya, çok korkuyorum ben. Efekan gel kardeşim bu taraftan. <laughs> Geldik işte, binanın çatısına geldik. Ali abi nereden çıktı bu, nerede gözüküyor mu? Hayır Efekan kardeşim gözükmüyor, görebiliyor musunuz? Hayır ben de göremiyorum maalesef. Ali abi nereden çıktı ya bu, nereden çıktı şimdi? Of of çok korkuyorum Ali abi. Oğlum bu da kimdi böyle? Baksanıza gözleri baykuş gibiydi arkadaşlar. Çok korkuyorum ya, çok korkuyorum. Ali abi sanki telefonun çalıyor senin ya. Hı, telefonum mu çalıyor? Evet telefonum çalıyor. He, Efekan kardeşim bu da kim böyle? Cappuccino Assassino yazıyor. Ve kanlı yüz var burada.
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
Ali abi galiba televizyondan çıkan kişi arıyor seni. Aç bakalım telefonu, ne diyor? Ali abi lütfen açma ya, ben çok korkuyorum Ali abi lütfen açma. Hayır kardeşim hayır açmayacağım. Efekan eğer açarsan bu bizi yakalarsa ne yapacağız?
He, demek siz benim telefonumu açmazsınız he? Oğlum yerinizi biliyorum, arkanızdayım. Ulan buradayım buradayım.
Hı, Ali abi sanki bir yerden ses geliyor gibi ya. Nereden duyuyorum ben bu sesi? Efekan kardeşim ben de duyuyorum. Galiba arkamızdan geliyor bu ses ya. Evet evet galiba arkamızdan geliyor. Hı, hayır bu da ne? Koşun koşun gelmiş yanımızda.
Kaçmayın, buraya gelin, kaçmayın.
Ali abi koş koş, arkana bakma, anneciğim geliyor. Beni kurtarın buradan, beni kurtarın.
Kaçmayın ulan, buraya gelin, kaçmayın, hepinizi öldüreceğim, buraya gelin.
Hayır ya bizi öldürecekmiş, kaçın kaçın buradan.
Ulan ya evde bilgisayar oynamaktan sıkıldım. Birazcık gezeyim de gece turu yapayım ya arkadaşlar, kokoreç falan yiyeyim dışarıda. Babam da ceza verdi bana, arabamı elimden aldı, motorumu elimden aldı ya. Hayır olamaz. Bu saatte de dışarıda kimse yok ya. Oğlum arkadaşlarım nerede benim? Efekan neredesin lan, neredesin? Efekan seni özlüyorum kardeşim, gel. He, bu da ne böyle? Efekan neden koşuyorsun lan, neden koşuyorsun?
Alperen kaç kaç, arkana bakma.
He, anneciğim bu da ne böyle, kaçayım ulan, ne de budur, bu da nedir böyle?
Alperen kanka bu kim bilmiyorum. Gece üçte bizim telefonumuzu aradı ve televizyonumuzdan çıktı.
He, Efekan ne diyorsun kanka, televizyonunuzdan mı çıktı? Anneciğim kaçın. Buraya gelin lan, buraya gelin, hepinizi yakalayacağım.
Efekan kardeşim hadi kantine girelim, kantine saklanırız. Hadi Ali abi hadi gir gir, girelim buraya. Geliyor geliyor arkamızda.
Lan veletler neredesiniz, nereye saklandınız, buraya gelin, neredesiniz lan? Ulan arkadaşlar bu veletler nereye saklandı? O gözlerimle bunların hepsini alev atacağım.
Efekan abi duyuyor musun? Gözlerinle bize ateş atacakmış ya. Hayır olamaz. Efekan kardeşim. Hayır ya hayır, ben ölmek istemiyorum hiç.
Oğlum bu da kim lan, buna var ya bir tokat atarsam yere serilir hemen.
Ya Alperen kanka ne diyorsun ya? Görmüyor musun şunun gözlerini? Kedi gözlü, baykuş gözlü.
Ulan Efekan nereye gittiniz lan, nereye gittiniz, buraya gelin çabuk. Hepinizi bulacağım ulan, o sınıfa mı girdiniz yoksa, buraya gelin lan. He, sınıfta kimse yok, buradan başka yerlere bakayım.
Hı, Ali abi Alperen kanka görüyor musun her yerde bizi arıyor bu. Hayır ya hayır, yakalayacak galiba. Efekan abi ben çok korkuyorum. Hayır ya hayır, ölmek istemiyorum ben.
Ben de ölmek istemiyorum Ebrar kardeşim, ben de.
Oğlum var ya bırakın lan, döveyim şunu döveyim.
Alperen kanka kimi döveceksin? Şu hayvanın gözlerini görmüyor musun ya? Bizi var ya o gözleriyle alev atarak öldürür valla.
Efekan kanka var ya ona bir şaplığa çaktım mı yerden ikiye serilir valla. Onu var ya yere bir yapıştırırım. O zaman gününü görür o.
Wow, ulan bu sesler de ne böyle? Ulan kim ses yapıyor okulda?
Efekan neredesin lan, neredesin? Seni bulacağım Efekan, neredesin? Buraya gel lan. Lan bu da kim? Buraya gel, seni öldüreceğim, buraya gel.
Wow, kim ses yapıyor lan burada? Ha bu da ne lan, kaçın. Anneciğim sen de kimsin? Wow.
Ali abi hayır, Baldi yakaladı. Hadi gelin gelin kaçalım biz de buradan.
Oğlum boş verin, Baldi'yi yakalasın, ne güzel Baldi'den kurtuluruz işte, daha ne istiyorsunuz oğlum? İnşallah Baldi var ya çok kötü döver lan bu ballerina assasinum artık cappuccino assasinum neyse ne lan bu.
Wow, ulan bırak peşimi lan, git lan peşimden, wow.
Gel lan yumurta kafalı Baldi, buraya gel lan, seni yakalayacağım.
Wow, beni yakalama lütfen anneciğim. Wow wow. Wow, ne olursun peşimi bırak ne olursun.
Buraya gel lan, buraya gel.
Hadi arkadaşlar hadi buradan kaçalım, gidelim buradan. Koşun koşun, arkanıza bile bakmayın. Efekan abi geliyorum, koşuyorum.
Oğlum Efekan nereden buldun lan bu adamı, nereden buldun?
Arkadaşlar bir sonraki videoda intikam almamızı için hemen yorumlara intikam intikam yazmanız yeterli. Ve kanala destek olmak için abone olup like atmayı sakın unutmayın. Efekan kardeşim koş koş, arkana bakma.
Efekan kanka koşamıyorum ben, yoruldum çok koşamıyorum. Hayır ya yakalayacaklar beni.